Bloklar tabi dal blokları, sağ ve sağ, sol dal bloğu ne demiştim? Sağ dal bloğu yüzde yedi on civarında olabilir. Sol dal bloğu binde bir civarında. Herhangi bir dal bloğunda diğer dalı kullanacağı için aksiyon potansiyelinin ventrikülde geçireceği süre uzayacak. Geniş Q R S kesinlikle. Hemibloklar tabi sola ait. Sol taraf daha büyük bir yapı olduğu için anterior ve posterior hemibloklar, yarı bloklar. Tabi A V bloklar birinci derece blok sadece P R uzun. İkinci derece blok Mobitz tip bir Wenckebach ve Mobitz tip iki ve tam blok. Şimdi buradaki önemli nokta da şu: sinüs nodundan A V noda gelirken bakın A V bloklar P R'yi değerlendireceğiz. Şurası His demeti, sol dal, sağ dal. Şimdi buradaki önemli nokta şu. Eğer hem burada bir blok var hem de burada bir blok varsa buna bifasiküler deniyor. Eğer bir de üstüne anterior veya posterior ekleniyorsa trifasiküler deniyor. Yani üç dalda bilen ki trifasiküler blokta A V tam bloğa ilerleyip kalıcı pil indikasyonu daha fazla olabiliyor. Bu da bizim için önemli. Peki tek tek bakalım. İşte bakın ileti sisteminin aslında klasik bir yapısı. Beraber ilk slayttan beri gördüğümüz. Tabii Q R S'in özellikle sıfır ondan uzun olması artmış diyorduk. sıfır on ile sıfır on iki arası inkomplet. sıfır on ikinin üzeri zaten geniş Q R S ama özellikle inkomplet yerine artık intraventriküler ileti defekti de kullanılıyor terminoloji olarak. Birçok patolojiye bağlı olabileceği gibi dal blokları tamamen normalde olabilir. İşte sağ dal bloğu yüzde on, sol dal bloğu binde bir ile yüzde bir arası. Ama her zaman sol dal bloğunda yapısal kalp hastalığından biraz daha ürküyoruz. Hatta yeni gelişen sol dal bloğunda birazdan söyleyeceğim Sgarbossa kriterleri var. M I bile düşünebiliyoruz. Ve söylediklerimin özeti, herhangi bir A V blokla dal bloğu bifasiküler, eğer hemi bloklarda eşlik ediyorsa trifasiküler ve bu hastalarda kalıcı pil indikasyonu açısından kritik düşüneceğiz. Peki tek tek bakalım sağ dal bloğuna. Tabii sağ ventrikül, sağ dal bloğu olduğu zaman Q R S geniş olacak. Ve tabii aksiyon potansiyelinin sağdan sola aktığını gösteren Q R S'te bir çentiklenme ki sağ ventrikülü daha iyi gören V bir ve V üçte ve lateral sol ventrikülü gören derivasyonlarda da uzamış S dalgası. Dikkat ederseniz hem hipertrofide hem dal bloğunda biz sağ ventrikülü gösteren, sol ventrikülü gösteren yerlere bakıyoruz. Özellikle inkomplet sağ dal blokları içinde çocuk, adolesan ve erişkinde A S D'yi unutmayın. Hani fizik muayenesi ve akciğer grafisi normalse ileri tetkike gerek yok. Ama bir üfürüm duyduğunuz zaman A S D'li bir çocuğun inkomplet sağ dal bloğu da varsa yani şüphelenmekte fayda var. Çünkü şüphe ne yapıyor? Tanıyı getirir, bir ekoyu hak eder ama onun dışında ileri araştırma gerektirmez. Bakın o meşhur tavşan kulağı ve geniş Q R S, V birdeki R R üssü paterni. Özellikle P R intervali normal, Q R S geniş, R R üssü paterni görüp sağ dal bloğu tanısını ne yapıyoruz? Koyuyoruz. İşte başka bir E K G. Bakın şimdi bu ana kadar gördüğümüz E K G bulgularını beraber konuşalım. Şimdi bakın bu hastada ritim bakın D iki ne demiştim size? Kalbe paralel olduğu için duruşuna ritmi aşağı ne yapıyor? Çekiyor. Kalibrasyon.
Bakın D birde P'si pozitif, A V L'de, A V L'de pozitif, A V R'de her şey negatif, yani doğru çekilmiş. Hastada özellikle aksa bakalım. D biri pozitif, A V F'si pozitif, normal aksta. Bakın tek tek yazıyorum. Kalp hızı bir, iki, üç, dört, beş, altı biraz bradikardik. Hastada dikkat ederseniz D iki, D üç ve A V F'de S T elevasyonu var. Ne demiştim size? Transmural bir iskemide normal dokudan iskemik dokuya gördüğü yerlerde inferior. Tabii karşı taraftan da uzaklaştığı için bakın D bir, A V L, V bir, V iki, V üçte hatta V dörtte bile bir miktar var. S T depresyonu, buna ne diyoruz? Resiprokal. Yani S T yükselmeleri içerisinde resiprokal değişiklik dört dörtlük, bu hastada bir inferior M I var diyor. Bakın yorum yapıyorum. Inferior M I'de bradikardi olur. Sinüs nodu ve A V nodu besliyor. Artı Bezold-Jarisch dediğimiz bir refleks var biliyorsunuz. E, Vagus'un e, aferentleri sağ ventriküle yakın geçtiği için sağ ventrikül etkilenen veya inferior bölge etkilenen M I'larda bradikardi ve hipotansiyon olur. Peki E K G'de çok önemli bir şey var. Bakın R R üssü ve Q R S bir miktar geniş. Yani sağ dal bloğuna da girmiş. Peki sağ dal bloğu şaşırtıcı mı? Değil. Niye? Çünkü sinüs nodu ve A V nodu besleyen inferior M I'de R C A tıkanıklığı dal bloğuna sokabilir. Yani bu E K G'yi raporlayın dediği zaman akut inferior M I sağ dal bloğu şeklinde ne yapıyoruz? Raporluyoruz. Ve bir buçuk iki saat içerisinde aspirinli heparini verip neye göndereceğiz? P C I yapılan bir yere göndereceğiz. Ha, gönderemedik, trombolitik tedavi vereceğiz. Ha, non-S T M I'de trombolitik tedavi yok. Çünkü trombüsün içeriğinden dolayı da trombolitik işe yaramaz ve kanama riskini arttırabilir. Gene pratik derslerde de konuşacağız. Bakın bir sağ dal bloğu daha. V bir, V ikide bakın R, R üssü geniş ve V beş, V altıda derin S dalgaları. Klasik sağ dal blokları. Mesela bu tamamen bir normal hasta olabilir. Ha hocam bunda ne araştıralım? Akciğer grafisine bir baktınız, sağ atrial hipertrofi bulguları var. Sağ e, kalp tepe oranı artmış. Hastanın üfürümü var. A S D soru işareti deyip eko ne yapabilirsiniz? İsteyebilirsiniz. Tamamen doğru yaklaşım olur. Sol dal bloğu genelde yapısal kalp hastalığı, işte yüz yirmi milisaniyelik Q R S süresi, V birde dominant S sol dal bloğu olduğu için, lateral D bir A V L ve V beş V altıda monofazik R ve laterallerde Q dalgası yokluğu. Bazen küçük Q'lar olabilir ama asıl tanıyı koyduran tabii o değil ve V beş V altıda R dalga pik süresi ne demiştim? Q R S'e baktığınız zaman Q'nun başından R'ın başına kadar geçen süreye pik süresi, aktivasyon zamanı süresinin de artması diyoruz. Bakın klasik bir sol dal bloğu E K G'si. Q R S'i geniş. Bakın V birden üçe derin S dalgaları. D bir A V L'de monofazik R ve R R üssü paterne benzer yapılar burada görüyorsunuz. Bu hasta hipertansiyon olabilir, kapak hastalığı olabilir, normal de olabilir çok düşük ama bu hasta göğüs ağrısıyla gelirse Eski E K G'sini bilmiyorsanız bile bunu yeni kabul edip takip edeceksiniz. Mutlaka trop takibi. Ha yeni E K G'si, eski E K G'sini biliyorsun. Mesela cebinden çıkar dedi ki ya hocam ben bir hafta önce E K G çektirdim. Normal. Yeni gelişen sol dal bloğu akut M I. Hasta direktman yatış endikasyonu bile olur. İşte e, özellikle e, sol dal bloğunda M I kriterleri için Sgarbossa kriterleri var. Sgarbossa kriterleri işte Q R S ile aynı yönlü. Bakın aynı yönde Q R S'i pozitif. Aynı yönlü bir milimetre S T elevasyonu. İşte özellikle Q R S bu beş puan. Q R S ile farklı yönlü beş milimetre S T elevasyonu iki puan. V bir üçte S T depresyonu aynen resiproku taklit eden üç puan. Genellikle beş puan ve üzeri zaten yüzde doksan spesifiteyle ne yapıyor? M I'yi düşündürüyor. Sadece sol dal bloğu değil, pace'li hastada da bunu kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz biz pace'i sağ ventriküle takıyoruz. Önce sağ ventrikülü pace ettiğimiz için sol dal gecikiyor. Yani pacemaker E K G'si de göstereceğim. Spike'larla beraber sol dal bloğu şeklindedir. Dolayısıyla bu hastada da M I'yi gizleyebileceği için Sgarbossa kriterlerini kullanabiliriz. Aynı yönlü beş milimetre. Bakın getirdim. Şimdi bu hastaya bakalım. Hiçbir şey bilmiyoruz gene. D ikisine baktık. Bakın ritim çekmemiş ama D ikisinde, D üçünde ve A V F'sinde nesi var? Bir S T elevasyonu var. D bir A V L'si de çökmüş zaten. Şimdi burada bizim için önemli olan ne? Bakın V beşte, V altıda, D bir A V L'de geniş Q R S ile beraber bir sol dal bloğu var. Adam ne diyor? Q R S ile aynı yönlü. Bakın Q R S'i pozitif yöndeyken bir milimetre fazla. Yani buradan beş puan aldı. Hastada ne diyor? İşte V birden üçe S T depresyonu. Bakın şurada V ikide var üç puan. Zaten sekiz puan oldu bakınca. Ha, ters yönlü Q R S'te S T elevasyonu gözükmediği için kullanmaya gerek yok. Ama sol dal bloğu artı inferior M I. Bu hastada ne yaparsınız? Yine aspirin ve heparini verip hastayı mutlaka bir buçuk saat içerisinde P C I yapılan bir yere mutlaka göndermiş olmamız gerekir.